Neyse merhaba arkadaşlar. Hello guys. Hello hello hello. Arkadaşlar bugün Brookhaven'a yeni bir güncelleme gelmiş. Güncellemede avatar editörü falan diyor. Ee, akarasyon yani böyle gözlük vesaire şeylerin olduğu yerlerin fotoğrafları falan değişmiş. Sonra Marketplace'te böyle kod falan yazmamıza artık gerek kalmıyormuş. Böyle şey Marketplace'te yazacak bir yer varmış. Orayı yazıyormuşuz. Güzel. Sonra bir şeylerin işte fotoğrafı falan değişmiş. Avatarların vücutlarını değiştirme yeteneği eklenmiş. Bu da güzel. Ve yeni on iki tane yeni dans animasyonları eklemişler. Araç paketi için yeni bir araç eklendi. Bir yeni alet eklenmiş. O zaman hadi gelin girelim ve başlayalım. Ee, bu en son bir, bir şey yapıyordum. Onun şeyi, kıyafeti. Heh. Bunu giyinelim arkadaşlar. Bu daha tatlı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada arkamda huşur huşur sesler gelebilir. Oturacak bir yer bulamadım. Salon temizleniyor. Ben de yatağımın üstünde çıkıyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar avatar editörü falan değil. Aha. Bakalım bakın. Şuranın of. Mükemmel. Bu arada arkadaşlar bu kıyafetlerin hepsini ben kodla yaptım. Böyle aha bunlar değiştirmiş. Bunlara kız şeyi eklenmiş. Erkeklerin üst tarafını falan. Aha. Aha sana vücut. Aha bacakları değişebiliyor da. Arkadaşlar ben şu şeyi beğenmedim. Bakın şimdi bunu yaptık. Çenemizin alt tarafı gözüküyor. Bunu çok küçük buldum. Bir aynı kıyafetler için böyle erkek vücutları falan artık her R P'de kullanabilirim. Neyse. Ondan sonra iyiydi. Aha. Yazılar falan değişmiş. Böyle bakın gördüğünüz gibi. Yüz falan gelmemiş. E artık insana genellikle ki, genellikle şunu kullandığı için artık yani fazla da kullanılmayacak kesin. Neyse girdik. Sonra böyle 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 eşyalarımızın üst tarafı değişmiş. Tekrardan girelim. Tüm aksesuarları ara. Şap, şapka, saç, yüz, sırt, bel, boyun, ön ve omuzlar. Ya, yazmışlar. Ben şunu pink yazayım. Aha. Keşke bakar mısınız? Ben bunları Barbie R P'sinde kullanırım.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Buraya Barbie yazarsak. Aa, benim eşyalarım çıktı. Bakın benim Barbie'm şu. Kendi var tabii ki burada. R P'lerde falan kullanırım diye. Aa. Ama buradaki eşyalardan tanıdık çıktı. <laughs> Çok güzel ve çok tatlı. Yalnız arkadaşlar mükemmel yani böyle şeyler. Mesela bakın illaki ama İngilizce yazmanız gerekiyor. Böyle İngilizce çevirim falan var da benimki neyse. Neyse benimkinde e, şey var. Türkçeden İngilizce çevirisi arkadaşlar telefonda. Neyse devam edelim. Böyle bakın tatlı. Aha benim yüzüm. Çok tatlı. Gözlük mükemmel. Lan. <laughs> Yalnız çok tatlı arkadaşlar. Ya şunlara bakar mısınız? Biz tekrardan bir de buraya hat yazalım. Hat de şapka arkadaşlar. Bu da şapka aslında. Aa, Grimace Shake. Güzel bir de vücuta eklenseydi tam olurdu. Neyse güzel şapkalar var. Yine Grimace Shake. Yine Grimace Shake'in yüzü. Vesaire filan böyle tatlı eşyalar. Bunlar arkadaşlar ben, bende olan kodlara çok benziyor. Şimdi şuraya hair yazalım. Aha. Arkadaşlar o kadar saat Ken'in saçını aradıktan sonra burada Ken'in saçı çıkması. Neden? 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 Daha fazla da yokmuş zaten. Bir de boy hair yazalım. Aha erkek. Ken'in saçı varmış ya burada. Lan. Geri dönelim. Ken'in saçı vesaire her şey var arkadaşlar. Bakın. Black hair yazayım. Bakın siyah saç çıkıyor. Pink hair yazalım. Pembe hair çıkıyor.
Yeah. Love yazalım. Yellow hair yazalım. Hair saç bu arada arkadaşlar. Sarı saçlar. Ten rengi nasıl yazıyor bakalım. Şöyle bakın, benim şeyim çevirim böyle arkadaşlar. Ten rengi, saç rengi bulunamadı. Ben bir turuncu saç yazacağım, bekleyin. Orange hair. Arkadaşlar çok güzeller ya. Neyse. Bir de çantada bir eşya eklenmiş dediler. Bakalım hemen. Aha. Stop. Aa, go slow. Yavaş. Güzel. Bununla bir işimiz kalmadı. Bir de araba vardı. Wait. Bu arada arkadaşlar kötü bir giriş yapmam. Bu ne? Arkadaşlar araba paketi olanlar için araba olduğu için benim ben çıkartamıyorum. Bakalım bu sarı araba. Bu sarı tatlı araba arkadaşlar. Neyse. Aa. Aa, arkadaşlar bir şey daha deneyeceğim. Durun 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 durun. Cat yazacağım. Aa, kedi. <laughs> Kedi şapkası falan çok tatlı ya. Kafamızı koyulanlardan. Barbie'nin kedi şeyi. Çok tatlılar. <laughs> Eskiden hep kullandığım kedi eşyaları. <clears throat> Aha, şunun kodu bende var. Ya kodsuz da bakalım bulamış, bulabiliyormuşuz. Bir dakika. Mavi yazmayı unuttum. Mavinin İngilizce yazmasını unuttum. Oyun mükemmel. Mükemmel.
Şunu. Aa bakın şu yapacağım ben belki olursa tabii yapabilirsem. Ee, deniz kraliyeti yaparım belki. Çünkü yapabilirim. Çünkü bu eşyalarla her şey yapılır. <clears throat> Oyun mükemmel. Mükemmel, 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 mükemmel. Yalnız çok tatlı eşyalar. Neyse. Bir de şey am, e, emotesler demişti. Burada oyun kasıyor. Emotesler demiş. Aha. Burada arkadaşlar. Tüm yazıları daha da ciddi bir şeye çevirmişler. Neyse. Aha. Dans yirmi iki. Aa, dans on bir. Hop. Bakalım style. Ay sözü deli. Aklında tuttur beni. <laughs> Dans on iki. Dans on üç. <clears throat> Dans on dört. Dans on beş. Dans on altı. Aha. Vıkı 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 dı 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 dı. Dans on yedi. Bu cidden kıllı bacak. Da böyle dönen animasyon böyle yaparım. Yani YouTube videosu çıkar bunda belki. Çok güzel dans yirmi. Dans yirmi iki, bu da son arkadaşlar. Neyse ee, şimdi arkadaşlar puanımı falan açıklayacağım. Emotes yapalım. Emotesle bitirelim. Ben bunu çok sevdim. Ben bu emotesle bitireceğim. Bir dakika bir şey ekleyip geliyorum. Evet geldim arkadaşlar.
Çok güzel proslarımız böyle güzelce buraya dizdim. Neyse arkadaşlar, hadi videonun sonuna gelelim. Bu arada Brock Star mı açıldı? Ay, göremiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Böyle daha da fazla gizemler vesaire veya Brookhaven gizemleri, Brookhaven güncellemelerinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Belki yarın annemin sınavına gideceğiz arkadaşlar. Öğretmen olacak ve alan sınavı var. Onun için gideceğiz. Belki vlog çekebilirim. Yani çekme şansım olursa tabii ki çekerim yani eksik kalmam. Neyse hadi. Bay bay.